Arkadaşlar merhaba. Ee, kendin yap. Kendin de yapabilirsin diye bir sloganımız vardı biliyorsunuz. Ee, şimdi e, küvetin içinde daha önce çekilen silikonları e, kendimiz kazıyarak, istersek buraya kenar çıtası, istersek buraya e, yeni sistemde e, enli şerit bantlar var. Onlar da gerçekten çok faydalı. Hem e, küflenmiyor, rengi de değişmiyor. İki türlü uygulama yapacağız. Öncelikle buraya kullandığım e, bu silikonu açmak için, yani yerinden tamamıyla çıkartmak için e, Covid döneminde e, elimizde kalan dezenfektanlar vardı. O Covid dönemindeki o dezenfektanları kullandım. E, e, bir tanesi elimde. E, bu şekilde. E, bunlar da yüzde seksenin üzerinde alkol, alkol oranı var. E, alkol güzel çıkartıyor. Yani şimdiye kadar açıkçası biraz döküp beklettim. Hatta biraz e, pamuğun üzerine döküp beklettim. Böyle yaparsanız e, daha e, zayi olmuyor pamuğun üzerine döküp, hem de e, uzun süre kalabiliyor. Şimdi e, şimdi bu köşeyi de döktüm. Bakın bu şekilde e, üzerine kat ve kat silikon çekilmiş ve tabii haliyle küf olmuş. E, o yüzden de hakikaten hem banyoda koku hem her anlamda çirkin bir görüntü. O yüzden de e, bu şekilde asılarak çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere. E, buralara bant çekeceğim. O hani sızdırmazlık bantı var, internette satılıyor. Her markanın var. Gördüğünüz, gördüğünüz üzere e, bu alkolün inanılmaz derecede şeyi var. Yani e, <laughs> etkisi var. Çünkü anında söküp attı yani. Buraları tamamıyla temizleyeceğim bu şekilde. E, bunun için çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum. Alttaki silikonlar temiz. Yani hakikaten temiz. Ee, üste çekilen, üste çekilen, bakın örneğinde görüldüğü gibi e, üste çekilenlerde herhalde bir, bir kalite farkı var. Ben de anlamadım. Yani kalite farkı olabilir tabii haliyle. Uzun zaman oldu. Ee, o yüzden de e, artık bir banyo dekorasyonu yapalım dedim. Yani şimdi hem çekim yapıp hem de sökmek haliyle biraz zor ama sen, sizin görmeniz açısından özellikle şey yapıyorum. Yani e, bakın diye. E, ben ne kadar beklettim? Bir yirmi dakika falan beklettim. Yani o yirmi dakika süresince e, Bayağı bir şey oldu. Yani beklemiş oldu. Bayağı da güçlü bir silikonmuş. Yani artık elimle çekebilirim. Evet. Böyle parça parça çıkıyor. Ee, altını sıyırmak lazım gördüğünüz üzere. Ee, banyolarda bu hakikaten çok önemli bir sorun. Bu küf, küf olayı. Altından çıkanları görüyorsunuz. Yani beyaz. Üsttekilerde herhalde bir sıkıntı var. O yüzden de şey yapmak istemedim açıkçası. Yani e, e, şu anda o yüzde seksenin üzerindeki alkolü, daha doğrusu Covid döneminde kalan e, dezenfektanların hepsini koyup silikonu çıkartmakta gayet başarılı. Gayet bayağı, çünkü parça parça çıkıyor. Önce bir altına hafifçe oynatıyorsunuz. Kazır gibi yapıp. Bu arada bu ürünü kullandım. Bu derzlerin sararmış olduğu yerlerde aslında bu tuvalet için şu ürün. E, fakat buradaki sarartıları falan aldı. Çok başarılı. Bunu da aa, mutlaka ve mutlaka rica ediyorum. Döktü, yani bunu döküp bekletiyorsunuz on beş dakika banyonun mutlaka ve mutlaka camını açın, havalandırın. Aksi halde solumak e, tehlikeli olabilir. E, evet ben biraz e, fazla miktarda döktüm. Şeye, silikonun üzerine de döktüm. Orada küfleri çıkartacak mı diye kontrol etmek için. E, burası bittikten sonra tekrar sizinle tekrar bir çekim yapacağım sizin için. E, dediğim gibi Covid dönemindeki bütün dezenfektanları bu silikonu çıkartmak için kullanabiliriz. Çünkü alkol, alkol oranı çok yüksek. E, ikinci partta görüşmek üzere.